Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Kultufan Turan, tam kapanma dönemiyle Covid-19 vaka sayılarında yaşanan düşüşün yoğun bakımlara da yansıdığını söyledi. Turan, aşılamanın da yoğun bakımlarda olumlu hissedildiğini, en son yaşanan 3. pik döneminde aşılanan gruptaki yoğun bakım ihtiyacının yok denecek kadar az olduğunu belirtti. Turan, aktif bir aşılama programı ve bireysel önlemlerle birlikte virüsle mücadelenin daha başarılı bir şekilde ilerleyeceğini vurguladı.
2 hafta öncesinde yoğun bakım ihtiyacı olan hasta sayıları oldukça yüksekti. Genel vaka sayısına paralel olarak. Daha sonrasında kapanmanın etkisi, tabii bireylerin önlemlere uyuşu bizi çok etkiledi, olumlu etkiledi. Sağlık hizmet sunucuları olarak bizler yoğun bakım ihtiyacı duyan hasta sayıları azaldığında tabii ki çok rahatlatıcı bir durum oluyor. Ciddi anlamda yoğun bakım yatak ihtiyacı azaldı. Yoğun bakım doluluk oranlarımız azaldı. Bu da hem hastalara hizmet açısından da anlamlı derecede olumlu etkiliyor. Bu kapanmanın olumlu etkilerini şu an yaşıyoruz. Aslında bu pandemideki en temel silahımızın aşılama olduğunu hepimiz biliyoruz. Aşıyla olumlu etkilerini bu üçüncü pikte yaşadık. Aşılanmış bireylerin yoğun bakım ihtiyacı hemen neredeyse yok denecek kadar azdı. Bu da çok önemli bir durum. Demek ki biz etkin bir aşılama sürecini yaşarsak hastalarımızın hastalık şiddetinin hafifleyeceğini, daha bir gripal enfeksiyon gibi geçirebileceklerini görüyoruz. Ne hastaneye ne de yoğun bakıma ihtiyaçları olmayacak. Bu çok sevindirici. Böylesine önemli bir silahın elimizde olması, aşı silahının, bizim de etkin bir şekilde aşılamaya bütün önümüzdeki günlerde devam etmemiz gerekiyor. Aşıya karşı duyarlılığın hep yüksek olması lazım. Bir yoğun bakım hocası olarak söylüyorum, aşılanmış bireylerin yoğun bakım ihtiyacı azaldığını net bir şekilde söylüyoruz. Beraberinde hastalık şiddeti açısından da daha hafif geçirdiklerini gözlemledik. Bu çok sevindirici. Genç yaş grubu aslında bu üçüncü pikte aşılanmış bireylerimiz çoğunlukla 65 yaş üstüydü biliyorsunuz, 55'e kadar inmişti. O grubun çok yoğun bakım ihtiyacı olmadı. Oldu ancak daha az oranda. Çünkü eşlik eden komorbiditeleri, hastalıkları olanlar genelde yoğun bakım ihtiyacı duydu. Daha genç yaş grubu COVID'e yakalandığında ne yazık ki aşısız oldukları için çok ağır tablolarda seyredebildiler. Bu anlamda genç yaş grubunun da aşılama içerisinde rolü çok önemli. Toplumda dolaşan, yani aktif iş hayatını devam ettiren genç grubun bir an önce aşılanması lazım. Hem bu hastalıktaki savaşları açısından, onları koruması açısından çok değerli. Biliyorsunuz BioNTech aşısının önümüzdeki günlerde sayı olarak uygun bir sayıda gelmesi aşılama sürecini olumlu etkileyecek. O yüzden genç, aktif çalışan, toplumda gezen, dolaşan bireylerin bir an önce aşılanmalarını sağlayacağız. Bundan sonraki tavsiyelerimiz tabii ki biz bireysel önlemlerimize devam edelim. Çünkü bu pandemide tek bir ülkenin sonlandırması pandemiyi mümkün değil. Tüm dünyada aslında azalması gerekiyor. O yüzden bireysel önlemler bir süre daha devam edecek.
Ama böyle daha şiddetli kararlar almaya, kapanmalar gibi aşılama sürecini doğru yönetirsek gerek kalmayabilir. O yüzden biz aşı konusunda ısrarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere çok sayıda aşı gelecek inşallah. Bu aşılarla beraber bence artık toplumumuz bir nebze rahatlayacak, nefes alacak. Çok değerli. Önümüzdeki günler inşallah bundan daha fazla bir kısıtlama gerekmeyecek.